Arkadaşlar geldik türev grafiğinin yorumlanmasına. Bu konu çok ama çok ama çok önemlidir. Çünkü her sene mutlaka soru gelmiştir ve gelecektir arkadaşlar. Bundan banko bir tane sorunuz var. Soruyu önce çözelim, sonra bunu derinlemesine inceleyeceğiz. Neler sorulabilir? Ondan sonra bunun üzerinde yorumlamalar yapacağız arkadaşlar. Burada fonksiyonun hangi x değerleri için ekstremumu vardır diye sorulmuş. Siz hemen atlayıp eksi iki ve üç derseniz yanılırsınız. Çünkü bu fx fonksiyonu değil, türev grafiği bu. Bu bunu bu şekilde yorumlayamayız. Türevin sıfır olduğu yerlerde ne vardır? Fonksiyonun ekstremumu vardır, değil mi? O zaman peki bu noktalar, hani cevap eksi beş, bir ve beş. Peki bu noktalar maksimum nokta mı, minimum nokta mı? Buna karar vermek için bir işaret incelemesi yapalım. Eksi beş, bir, beş. Şöyle işaret incelemesi yaptığımızda fonksiyon beşten sonra bakın pozitif, yani burası artı, eksi, artı, eksi. Fonksiyon bu aralıkta azalmış, sonra bir artmış, sonra bir daha azalmış, sonra bir daha artmış. Demek ki eksi beş ve beş noktaları minimum nokta, bir noktası maksimum noktadır. Şimdi bunun grafiği orijinalinde şöyle bir şey bakın. Azalmış, artmış, azalmış, artmış. Bizim f fonksiyonu buna benziyor. Nereye kadar azaldı? Eksi beşe kadar azaldı. Sonra bire kadar arttı. Sonra beşe kadar azaldı. Sonra tekrar arttı. Şu alttaki grafiği çizebilirseniz arkadaşlar daha iyi olur yorumlamanız açısından, sizin hani daha net bir yorum yapabilirsiniz. Bunu da şöyle yapabilirsiniz. Mesela eksi beşe kadar türev grafiği negatif olduğu için fonksiyon eksi beşe kadar azalandır. Sonra eksi beşi geçtikten sonra türev grafiği pozitif oluyor. Bakın artıp azaldığına bakmıyoruz. Pozitif mi negatif mi ona bakıyoruz. Türev grafiği pozitif olduğu için fonksiyon artandır. Bakın türev grafiği pozitif, fonksiyon artandır. Sonra bir ile beş aralığında türev grafiği negatif, yani fonksiyon azalandır. Sonra tekrar devam ediyorum. beşten sonra türev grafiği pozitif, fonksiyon artandır. Şu alttaki şekil gibi bir şey ortaya çıkıyor. Bunun üzerinde biraz daha yorumlama yapalım. Diyelim ki bu grafiği çizdik. Daha sonra bize doğru mu yanlış mı diye bazı sorular soruldu. Şu yan taraftaki sorulara bakalım. Bunları bir yorumlayalım. Diyor ki f iki büyüktür f beş diyor. Biz f dediği için f türev grafiğine bakmayız. F grafiğine bakarız. f iki büyüktür f beş oluyor mu? E, iki nerede bir yerde? Şu birden büyük. Şurada bir yerde f iki, evet f beşten daha yukarıda kalıyor. Doğrudur. F eksi iki f sıfırdan büyüktür diyor. Eksi iki burada bir yerde, sıfır biraz daha yukarıda kalıyor. F eksi iki f sıfırdan küçüktür. Bu da nedir? Doğrudur. F'in türevinde iki, f'in türevinde beşten büyüktür diyor. Şimdi baktığımız zaman türev dediği için bu sefer kırmızı olan üstteki grafiğe bakacağız. F türev iki. Şurada bir yerde f türev iki. F türev beş burada. F türev beş daha yukarıda kalıyor. Burada daha hani daha küçüktür demiş. Bu yanlış. F türev iki büyüktür.
F aynısını yazmışız. F sıfır büyüktür sıfır. Peki bunu yorumlayabilir miyiz? F sıfırın arkadaşlar bu grafi bunun hani bizim grafiğin böyle bir şey olduğunu biliyorum ama x ekseninin üstünde mi olduğunu yoksa x ekseninin altında mı olduğunu ne yapmıyorum bilmiyorum. Onun için bunu yorumlayamayız arkadaşlar. Ama f türev sıfır büyüktür sıfır derse bu ne olur? Üstteki grafiğe baktığımız için doğru olur. Fx fonksiyonunun x eşittir eksi ikide yerel maksimumu vardır. Şimdi arkadaşlar fx fonksiyonu diyor. Onun için buna bakıyorum. X eşittir eksi ikide yerel maksimumu yok arkadaşlar. birde yerel maksimumu var. Bu yanlış. Sanki türev fonksiyonuyla bizi kandırmaya çalışmış. F türev x'in x eşittir eksi ikide yerel maksimum vardır dersek bu ne olur? Doğru olur. Türeve bakacağız. Üsttekine bakacağız. Fx'in yani alttaki eğriye bakacağım. X eşittir birde yerel maksimumu vardır. Doğru. Fx'in x eşittir eksi beşte yerel minimumu vardır. Eksi beşte evet yerel minimum var. Bakın burada. Yerel minimum vardır. Bu da doğru arkadaşlar. F türev derse üsttekine bakıyorum. F derse alttakine bakıyorum. F türev x, x eşittir beşte artandır. F türev dediği için ne yapıyorduk? Üsttekine bakıyorum. X eşittir beşte evet fonksiyon nedir? Artandır. Fx deseydi x eşittir beşte hayır. Minimum nokta artan ya da azalan diyemezdik. F'in ikinci türevinde beş büyüktür sıfır. Arkadaşlar şimdi f'in ikinci türevi muhtemelen sorulmaz. Şimdiye kadar sorulmadı ama oldu ki kitaplarda vesaire yorum olarak karşımıza çıktı. Şu şekilde yorumlayacağız. Buradaki f türev fonksiyonu var ya, şayet siz bunu bir gx fonksiyonu gibi düşünürseniz bu f'in ikinci türevi bunun birinci türevi olur. Yani sanki g türev x olur. Ya da birer türev sadeleştiririz, daha basit olsun. Mesela bunu bir türev sadeleştiririm, bunu fx yaparım. Bunun bir türevini sadeleştiririm, bunu f türev beş yaparım. Şimdi bu fx fonksiyonuysa f türev beş büyüktür sıfır. beş noktasında artan olduğu için nedir? Bak bu fx fonksiyonu türevi, onun türevi pozitiftir. Bu doğru olur. Ne demiştik? Birer türev sadeleştiririz. Yani bunu ne yaptık biz? Fx yaptık. Bu f'in ikinci türevinde x ne oldu? F türev sıfır oldu. Büyüktür. Bu bundan da bir türev gitti. F eksi iki oldu. Şimdi f türev sıfıra bakıyorum. sıfır noktasında bu azalan olduğu için türevi nedir? Negatiftir. F eksi ikiye bakıyorum. Eksi iki noktasında fonksiyonun kendisi pozitiftir. Artık bu fx oldu değil mi? Pozitiftir. Buna ne diyebiliriz? Yanlıştır diyebiliriz. Ha, birinci türevden ikinci türev yorumu ya da ikinci türevden birinci türev yorumu sorulursa birer türev sadeleştirin. Sanki fonksiyonuyla türevini yorumluyormuşsunuz gibi işlem yapın arkadaşlar. Şimdi soruyu inceleyelim. Türevin grafiği verilmiş bakın. Buna göre f fonksiyonu hakkında yorum soruyor. E o zaman şimdi türevin grafiğine bakarak şöyle bir işaretleyelim. Buralarda türev pozitif mi? Evet pozitif. Fonksiyon nedir? Artandır. F fonksiyonu artandır. Sonra türev ne olmuş? Sıfırdan sonra negatif olmuş. Yani fonksiyon azalandır. Sıfır noktası nedir? Tepe noktası. Bizim f fonksiyonumuz şu üstteki gibi.
Sıfıra kadar artan, sıfırdan sonra azalan. Çünkü sıfıra kadar türev pozitif, sıfırdan sonra türev negatif. Şimdi bakıyorum. F fonksiyonu x büyüktür sıfır için azalandır. Evet, sıfırdan büyük değerlerde nedir? Azalandır. Doğru. F eksi iki büyüktür f sıfır büyüktür f iki demiş. Yine üsttekine bakıyorum. Eksi iki burada. F sıfırdan büyüktür diyor. Hayır, küçüktür. Burasını yapmıyor, sağlamıyor bu. Yanlış. F fonksiyonunun eksi iki ve ikide ekstremumu vardır. Bakın burada sadece sıfırda ekstremumu var. F fonksiyonunun eksi iki ve ikide ekstremumu yok arkadaşlar. Bu da yanlış. Yalnız bir. Peki bizi soru nerede yanıltmaya çalışıyor? Arkadaşlar türev grafiğiyle yanıltmaya çalışıyor. Bakın türev grafiğine baksanız ikinci maddeye de üçüncü maddeye de doğru dersiniz. İkinci maddeye baktığım zaman sanki hani eksi iki sıfırdan sıfırda ikiden daha büyükmüş gibi duruyor. Çünkü türev grafiğinde öyle görünüyor. Bu yanlış tabii ki, böyle bakılmaz. F fonksiyon eksi iki ve ikide bakın türevin eksi iki ve ikide ekstremumu var. Türev fonksiyonunun ekstremumu var. F fonksiyonunun değil. F fonksiyonu üstteki, türev alttaki. Bize f fonksiyonun eksi iki ve ikide ekstremumu vardır demiş. Yine ne yapıyoruz? Yanlış olarak alıyoruz. Yine türevin grafiği verilmiş. F fonksiyonu ile ilgili soru soruluyor. Bu iki bin on beş L Y S sorusuydu. Soruyu incelediğimiz zaman arkadaşlar türev her yerde negatif mi? Yani her yerde azalan, azalarak gitmiş. Azalacak. Yalnız A noktasında bir sıfırlanmış. Türevin sıfır olması fonksiyonun yataylaşması anlamına gelir. Yani şöyle. Azalıyor, azalıyor, azalıyor. Tam A noktasında yataylaşıyor. Tekrar azalmaya devam ediyor. Yani A noktası böyle bir nokta. Yani aslında fonksiyon her yerde azalandır. Yalnız A noktasında duracakmış gibi yapıp durmayıp yoluna devam ediyor. O zaman biz f fonksiyonu ile ilgili dediği için şu alttaki çizdiğim grafiğe bakacağız. Azalandır. Evet, azalandır. F A bir maksimum değeridir. Hayır arkadaşlar. Türevden yanıltmaya çalışıyor. Türevde maksimummuş gibi görünüyor ama biz alttaki grafiğe baktığımız için F A bir yerel maksimum değeri değil. Yani herhangi bir ekstrem nokta değil arkadaşlar. F'in ikinci türevinde A tanımlı değildir. Bakın bu f türevle f'in ikinci türevinden değil mi? F türevin bir türev üstü. F türevin bir türev üstünde alabilir miyiz A noktasında? Alamayız. Ee, yani tanımlı değildir. Bu da doğru. Şöyle diyebilirsiniz. Sanki buradan bunu sadeleştirseniz bu f olur. F'in ikinci türevini sadeleştirseniz bu ne olur? F türev olur. Birer türev sadeleştirdim. Hani f fonksiyonunun A noktasına türevi var mı derseniz hayır, yok. Yani tanımlı değil. Tamam. Cevap ne olacak? bir ve üç. Evet arkadaşlar, bu soru da iki bin on dokuz sorusuydu galiba. Türev grafiğini yorumlamayı biliyorsanız üç saniyelik soru. Ha, bilmiyorsanız biraz uğraştırır. Bakın türev grafiği buralarda pozitif olduğu için değil mi? Baktığımız zaman fonksiyon nedir? Her yerde artandır. Yalnız bir noktasında hafiften duracakmış gibi yapmış. Yani şöyle artmış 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 bir de duracak gibi yapıp devam etmiş yoluna. Bir noktası burası. Burası nedir? Sıfırdır. Mesela burası da ikidir. Sıfır daha küçük olacak. birdeki değeri, o da küçük olacak. ikideki değeri. Yani cevap A olacak.
Yine bir türev grafiği verilmiş. F fonksiyonuyla ilgili olarak diyor, f hakkında soru soruyor arkadaşlar. Bu da yine çıkmış soru. Bir bakalım, inceleyelim. Türevin pozitif olduğu yerlerde nedir dedik? Fonksiyon artandır. Fonksiyon önce artacak. Sonra türev negatife geçmiş eksi a'dan sonra, yani fonksiyon azalacak. Eksi a noktası burada. Nereye kadar azalacak? A noktasına kadar. Eksi a ve a türevin sıfır olduğu yerler ekstrem noktalar. A'ya kadar azalacak. A'dan sonra tekrar ne yapacak? Artışa geçecek. Türev pozitif olduğu için fonksiyon A'dan sonra artacak. Bizim f fonksiyonu yaklaşık olarak şu altta çizdiğim gibi arkadaşlar. F sıfır büyüktür sıfır. Arkadaşlar sıfırın karşılığının yani x ekseninin üstünde mi altında mı kaldığını ne yapmıyoruz? Bilmiyoruz. Onun için bu yorumu yapamayız arkadaşlar. Bunu bilmiyoruz. Ama f fonksiyonu eksi a a aralığında azalan mıdır? Bakın alttaki grafiğe baktığımız zaman eksi a'dan a'ya kadar azalandır. Bu doğru. F A bir yerel minimum değeridir. Evet. F A karşılığını bulursanız F A'nın bir yerel minimum değeri olduğunu söylersiniz. Hangileri doğrudur diyor. Cevap iki ve üç. Türevin grafiği verilmiş. Buna göre f hakkında yorum soruyor. Şimdi soruya baktığımız zaman türevin pozitif olduğu yerler, yani buralarda sıfıra kadar fonksiyon artacak. Sıfırdan sonra fonksiyon azalacak. Ancak sıfır noktasında türev yok. Türevin olmaması arkadaşlar e, sıfır noktasında o noktada kırılma yaptığını gösterir. Tabi sorusunda ben e, kapattım ama şöyle bir şey de yazıyordu. Fx fonksiyonu sürekli bir fonksiyondur diyordu. Onu yazıyordu. O zaman şöyle bir şey bakın. Artacak, artacak, artacak. Azalacak, azalacak, azalacak. Yani burası sıfır noktasıdır. Kırılma yaptığı için sıfır noktasında türevi olmamış arkadaşlar. Bu bizim f fonksiyonumuz, fx fonksiyonumuz. Şimdi f iki eksi f bir diyor. Arkadaşlar bu integralle ilgili bir şey ama yine de söyleyeyim. bir ve iki noktalarında, yani sıfırdan büyük değerlerde türevi eksi iki ise fonksiyon nedir? Eksi iki x'tir. Sıfırdan büyük değerlerde türevi eksi iki ise fonksiyon eksi iki x artı c gibi bir şeydir. O zaman f iki değeri ne gelir burada mesela? f iki değeri eksi dört artı c gelir. Eksi f bir değeri ne gelir? Eksi iki artı c gelir. Çıkardığımız zaman cevap eksi iki geliyor. Yani bu doğru bir şey. F fonksiyonu x eşittir sıfır noktasında yerel maksimum vardır. Evet, x eşittir sıfırda baktığımız zaman fx fonksiyonu yerel maksimumu vardır. İkinci türev fonksiyonu x eşittir sıfırda tanımlıdır diyor. Hayır arkadaşlar. Birinci türev bile tanımlı değil ki ikinci türev tanımlı olsun. O zaman bu da yanlış olacak. Cevap ne gelir? bir ve iki.
Arkadaşlar tekraren söylüyorum. Türev grafiğinin yorumundan her sene mutlaka bir soru var. İyice çalışın, iyice çözün. Ee, L Y S'de yapacağınız banko sorulardan birisi olsun. Arkadaşlar türev grafiği ile ilgili bir de bu soru tipi var. Bunlar biraz integralle alakalı, içli dışlı olduğu için hani anlamazsanız da çok sorun etmeyin arkadaşlar. Şimdi burada her yerde sürekli bir fx fonksiyonu verilmiş. F sıfır bir ise f dört nedir diye soruluyor. Şimdi f türev x'in biz denklemini parçalı fonksiyon şeklinde yazmamız lazım. Mesela ikiye kadar ikiden küçük değerlerde nasıl gitmiş? Hani y eşittir x değil de y eşittir iki x. Buranın grafiği nedir? Şuradaki grafik y eşittir iki x'in grafiği. bir için iki gelir, iki için dört gelir, sıfır için sıfır. iki x'tir. X küçük eşittir iki için. Tamam. X'in ikiden büyük olduğu yerlerde sabit fonksiyon, yani ne gelmiş? dört gelmiş. X büyüktür iki için diye fonksiyonun denklemini yazdık. Buradan nereye geçiyorum? Fx'e geçiyorum. Fx eşittir. Şimdi iki x neyin türevi? Bakın burası integralle ilgili. iki x neyin türevidir? X karenin türevidir. Yan, yanında bir de ne olabilir? Sabit olabilir. C gibi bir sabit. X küçük eşittir iki için diyorum. dört neyin türevidir? dört x'in türevidir. Tabii ki yanında k gibi bir sabit olabilir. Türev alırken yok olan. X büyüktür iki için. Bize burada ne vermiş? F sıfırı bir vermiş. F sıfır burada yazdığımız zaman direkt c geliyor. Bakın yukarıda yerine yazılır. O zaman c nedir? birdir. Bir de biz ne diyoruz? Bu fonksiyon her yerde sürekli olduğunu söylemiş. E, bu fonksiyon sürekli ise ne yaparız? ikiyi yerine yazarım. dört artı bir eşit olmalı sekiz artı k'ya. Buradan k eşittir eksi üç geliyor. K'yı da bulduk. Eksi üç olarak. Bize ne sorulmuştu? F'te dört soruluyordu arkadaşlar. F'te dört eşittir. Buradan dört x eksi üç, yani şurada x yerine dört yazarsak on altı eksi üçten cevap on üç gelecek. Bunun ikinci bir yolu daha var. Çok daha pratik. E, alan konusunu bilenler, integral konusunu bilenler bu kısmını e, dinleyebilirler arkadaşlar. Diğer arkadaşlar da es geçebilirler. Videoyu ileri sarabilirler. Şimdi alandan nasıl yapacağız? Bakın bize ne ile ne arasında bağlantı kurmamız isteniyor? sıfır ile dört arasında bağlantı kurmamız isteniyor. Yani integral sıfırdan dörde kadar yazıyorum. Neyin altında kalan alan? Buradaki fx f türev x'in altında kalan alan, yani f türev x dx. Bunun sonucu nedir? Bu f türev x'in altında kalan alandır. Şuranın alanını buluyoruz. iki çarpı dört bölü ikiden buranın alanı dörttür.
Şuradaki alan dörttür. Şuradaki alan nedir? Taban iki, yükseklik dört, sekizdir. Toplarsak ne gelecektir? on iki. Şimdi f türev x dışarıya fx olarak çıkacak. Nereden nereye? sıfırdan dörde. Burası da f dört eksi f sıfır. Bakın dört ile sıfır arasında ne yapmış oluyoruz? Bir bağlantı kurmuş oluyoruz. Eşittir on iki. f sıfırı bir verdiği için f dört ne gelecektir buradan? on üç gelecektir. Bu şekilde de yapabiliriz. Burada yine bir türev grafiği verilmiş. Sürekli fx fonksiyonu için diyor. F eksi bir yedi ise f beş nedir diye soruluyor arkadaşlar. Şimdi bakalım. Önce bir f türev x'in denklemini yazıyorum. F türev x eşittir. Nedir? üçtür. X küçüktür sıfır için. Eksi ikidir. X büyüktür sıfır için. X eşittir sıfır için değer almamış çünkü kırılma noktası. Şimdi fx'e geldiğimizde fx'e geldiğimizde ne yapar? üç neyin türevidir? üç x'in türevi. Ya da bir de yanında ne olabilir? Sabit bir c olabilir. X küçüktür sıfır için. Eksi iki x artı k, hani eksi iki, eksi iki x'in türevidir. Yanında bir de kaybolan, hani türev alırken kaybolan k olabilir. X büyüktür sıfır için. Tabi sürekli olduğu için sıfır noktasında değer alması gerekir fonksiyonun kendisi. Türevi almasa bile kendisi bir değer alması gerekir. Onun için eşitliği herhangi birine koysak olur. İster buraya koyun, ister alt tarafa koyun. Şimdi f eksi biri ne vermiş? yedi. F eksi biri yedi verirsem f't eksi bir eşittir. Eksi üç artı c eşittir yediden c buradan on gelecek. Bir de biz ne olduğunu biliyoruz buradaki fonksiyonun sürekli olduğunu biliyoruz. Bir de onu kullanalım. Süreklilik. Sıfırı üsttekini de yerine koyarsam c, alttakini de yerine koyarsam k geliyor. Yani bu buradan ne gelir? K eşittir on gelir. Bize sorulan soru f'te beşi soruyor. F beş. Şimdi beş noktasında yok aşağıyı kullanacağımız için, yani eksi iki x artı k'yı kullanacağımız için eksi iki çarpı beş artı ondan cevap ne gelecektir? sıfır geliyor arkadaşlar. Şimdi peki bunu integralle çözen arkadaşlar nasıl çözecekler? Nasıl çözmeleri gerekir? Ona bakalım. Burayı siliyorum. İntegralde biz eksi birden beşe kadar integral yazıyoruz. Yani şurası eksi bir noktası, burası beş noktası. İntegral eksi birden beşe kadar f türev x dx bize neyi verir? Şuradaki alanla şu alt taraftaki alanın farkını verir. Üstteki alan üçtür. Bu alttaki alan ondur. Şimdi o zaman neyi verecek bize? Bunun sonucu üç eksi on, yani eksi yediyi verecek. Şimdi eksi birden, eksi birden beşe kadar f türev x dx. Bakıyorum. Bu neydi? Fx diye çıkıyordu.
Eksi birden beşe, yani f beş eksi f eksi bir eşittir eksi yediymiş. F eksi bir vermişti yedi. Burası eksi yedi. Eksi yediler gidince f beş ne gelecek? sıfır gelecek yine. Arkadaşlar, konuya maksimum minimum problemleriyle devam edeceğiz.